Yeah. Ey. Ey. Sokak görmemişler, kliplerde gangster. Gir sokağa önce olursun sen be hamster. Vidar geldi anlatıyor şu an gerçekleri. Kinder biri derler verdi ateş çiçekleri. Maskeler düşer geriye kalır suratın. Şekili yapan kaybolur çürür suratın. Bizim yolumuz dertle, sizin yolunuz filtre. Sahte kahramanlar gömülür bir ritme. Gözlerinde kin yok ama gördüm hepsini. Hayat bana yazdırdı kanlı ecellerini. Arka sokaklarda yankılandı çığlıklar. Bizim rap ateş, sizin şarkınız fısıltılar. Yeah. Serseri, çürük etleri, yırtık defteri, işte dertleri, yamuk elleri, çok da esmeri. Yok onların setleri, var şöprekleri. Moruk anlamadın ne dediğimden. Kafiyelerim gelir geçmişimden. Vidar kindar biri, sevmez serseri. Size göre, gelir, biraz, efendi.
Göre gelir biraz efendi.
Onlar serseri, çürük etleri, yırtık defteri, işte dertleri, yamuk elleri, çok da esmeri. Yok onların setleri, var şöprekleri. Çünkü ben gördüğüm gölgelerde kadeh, tutmadım elimden kayıp giden değerlere. Beni anlamazsan bak kalbinin boşluklarına. Gerçek sokak burada, geri dönemezsin hatalarda.
Geri dönemezsin hatalarda.
Gangster gibi davran, çatar sana birisi. Burası Amerika değil oğlum, sık dişini. Nazik davranıyorum diye sandı süt bebesi.
Sandı süt bebesi.
Efendi kötülük mü Vidar real G.
G.
Gangster gibi davran, çatar sana birisi. Burası Amerika değil oğlum, sık dişini. Nazik davranıyorum diye sanın süt bebesi. Efendi kötülük mü, yok mu çetesi?
Çetesi.